Her online oyunda duyduğunuz o üç sihirli harf A F K. Peki bu ifadenin aslında otuz yıldan daha eski olduğunu biliyor muydunuz? Hikayemiz World of Warcraft'tan da önce. bin dokuz yüz doksanların başında internetin metin tabanlı olduğu zamanlarda başlıyor. I R C adı verilen sohbet odalarında insanlar sadece yazarak iletişim kuruyordu. Ama bir sorun vardı. Biriyle konuşurken o kişinin gerçekten bilgisayar başında olup olmadığını bilemezdiniz. Kapı mı çaldı, telefon mu geldi, biri size yazdığında ve cevap gelmediğinde sohbette garip bir sessizlik oluşuyordu. Ve bu sorunu çözmek için kullanıcılar basit bir kısaltma yarattılar. A F K, Away from Keyboard, yani klavyeden uzakta. Sohbete A F K yazmak bir süreliğine klavyeden ayrılıyorum, hemen döneceğim demenin hızlı ve kibar bir yoluydu. Sonra Ultima Online ve EverQuest gibi ilk büyük online oyunlar ortaya çıktı. Bu oyunlardaki sohbet sistemleri de I R C'ye benziyordu. Oyuncular da bu sohbet alışkanlıklarını kurdukları yeni sanal dünyalara taşıdılar. Bir zindanın ortasında acil bir işiniz çıktığında gruba A F K yazmak bir standart haline geldi. otuz yıl önce basit bir sohbet odası nezaketi olarak doğan bu ifade tüm bir oyun kültürünün ve dilinin temel taşlarından biri haline geldi.